Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle çok güzel bir video olacağını tahmin ediyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle böyle bilgisayarlarda yaşayan bilir arkadaşlar. Şöyle hatta göstereyim. Brawl Stars'ta göstereceğim. Arkadaşlar bakın, şurada hiçbir cihazınız yok yazıyor. Öyle yazmasına rağmen arkadaşlar oyun indireceğiz. Evet arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar böyle Play Store'a girip ben Brawl Stars yazdım. Siz herhangi bir oyun olursa olsun yazın. Ondan sonra üstten bir tane daha sekme açın. Yeni sekme. Buraya da arkadaşlar bakın, ben zaten önceden yazmıştım. Şöyle göstereyim. APK Evozi yazıyoruz arkadaşlar. Sonra şu altındaki APK Downloader yazıyor arkadaşlar. Şu gösterdiğim. Buna basacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar şunlara falan basmayın. Şuna basın. Bastık arkadaşlar. Şöyle bir şey gelecek arkadaşlar karşınıza. Şöyle hatta tamamen göstereyim. Şöyle bir şey gelecek. Burada dura koysun arkadaşlar. Brawl Stars'ın olduğu sekmeye geri gidiyoruz. Ve arkadaşlar şu üstteki şu linki kopyalayıp arkadaşlar gelip şuraya bir dakika arkadaşlar, yapıştır yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeyim. Tam böyle gelin çünkü şöyle göstereyim. Buraya Brawl Stars yazıp da şunu kopyalamayın arkadaşlar. Şöyle girin. Şöyle öyle kopyalayın. Çünkü arkadaşlar şöyle Supercell'ci cartı curttu yazması lazım. Demin gösterdiğim gibi yapmayın arkadaşlar. İşte burayı kopyalıyoruz. Giriyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ben yapmayacağım arkadaşlar. Şu gösterdiğim Generate Download link, oraya basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar hatta anlatmadan önce söyleyeyim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Bu video arkadaşlar 15 like gelirse, 15 sadece. Ya da arkadaşlar 20 diyelim. 15 ile 20 arası like gelirse GTA 5 nasıl ücretsiz olarak indirilir? Bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar artık devam edeyim. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar işte burada biraz yazılar falan yazacak. Ondan sonracığım arkadaşlar burada indiriliyor diye gösterecek. Evet arkadaşlar.
Bir videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar, 15 ve 20 like arası gelirse GTA 5 nasıl ücretsiz olarak indirilir videosu çekeceğim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeyim. Arkadaşlar abonemiz 1000 abone olduğunda bir hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Brawl Stars hesap çekilişi. 4000-5000 kupalık falan olacak. Ondan sonra arkadaşlar abonemiz nasıl diyeyim 15.000 falan 15.000 falan olunca arkadaşlar 13 binlik bir hesap çekilişi yapacağım. Bunu da arkadaşlar belirteyim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi günler. Görüşmek üzere.